İlk iddia kuponun Tuttur'dan hediye bu kampanya efsane. Sen de Tuttur'a gel, ilk kuponunda kazanmaya başla. Tuttur, en kral sensin.
Eskiden tribüne gelebilen kesim için bir protesto e, amacı vardı. Mesela altı saat önceden e, gidip tribüne Avrupa Avrupa duy sesimizi diye bağırılan zamanları hatırlıyorum.
Maç başladığında sesler kısık olurdu.
Maça, maça altı saat var. Mecidiyeköy'ün ortasında yaklaşık sekiz bin kişi birbirine bağırıyor.
<laughs> Kendi kendine bağırıyor.
Abi çok saçma baktığın zaman. Şu an anlatamazsın Z kuşağını.
Tabii.
Ama o an milli duygularla milletin gözleri doluyordu. Saat öğlen üç. Ne yapıyorsun?
Tabii.
Kapılar kapanıyor falan.
doksan altıda Paris Saint-Germain'le oynayacağımız rövanş maçına gittim.
doksan yedi. Kapalı üstteydim ben.
Maç... Ha, siz oradaydınız. Stat bomboştu. Maçın başlamasına on dakika kala bom... Ya bunlar nerede falan dedik biz. Hani Paris taraftarı yok. Hiç alışmamışız, tamam mı? on dakika kala. Sene doksan altı.
Ya.
Yani düşün, yirmili yaşlarımın başındayım.
doksan doksan yedi sezonu. Aynen.
Ee, doksan beş doksan altı mı?
doksan yedi, doksan altı doksan yedi.
doksan altı doksan yedi. doksan altı ama sene Eylül ayı falan. Abi birden böyle paldır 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 paldır. Böyle şeylerden, kapılardan bir çıktılar, stadı bir doldurdular. Aa falan dedik biz. Siz orada duruyordunuz ama.
İşte e, biz abi öğlenden itibaren.
<laughs> Ben basın tribündeydim.
Evet, çok acayipti. Fanzin Galatasaray'dayız. NutSpor'da Serkan Korkmaz'la beraberiz. Galatasaray gündemini konuşacağız. Burak Elmas biz yayına girmeden kısa bir süre önce açıklamalar yaptı. Gündemimiz ağırlıklı olarak Burak Elmas'ın açıklamaları olacak. Tabii ki transferler var. Yoğun bir transfer dönemi geçti. Tüm bunları detaylıca değerlendireceğiz. Serkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Açıklamalar da enteresandı. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Hemen bir hatırlatmamız var. Evet arkadaşlar, elli liraya kadar oynadığınız ilk kupon Tuttur'dan hediye. Yorumdaki linkten Tuttur'a üye oluyorsunuz ve kuponunuzu yapıp ilk kuponunuz elli liraya kadar Tuttur'dan hediye oluyor diyelim ve programa başlayalım. Şimdi Gedson var, Gomis var konuşacağımız, Erik var ki Pulgar denmesini istemediği için, kendisiyle hukukum olduğu için ben Erik olarak hitap ediyorum.
Evet.
<laughs> e, Peña var. Yani Galatasaray'da transfer çok yoğun geçti ama önce Burak Elmas'ın açıklamalarından başlayalım. Çünkü kısa bir süre önce açıklamalar sona erdi. Ee, özellikle Gedson'la ilgili menajerlik sistemiyle alakalı açıklamaları gerçekten flash'tı bence. Nasıl yorumladın açıklamaları, zamanlamasını ve üslup şeklini?
Açık konuşmak gerekirse bir üç beş saat, saat daha beklemesini daha doğru bulmuştum.
Fakat performansını izledikten sonra nasıl olsa üç beş saat sonra da aynı şeyleri söyleyeceğim. Bari şimdi çıkayım, e, sosyal medya daha fazla kaynamadan ben söyleyeceğimi söyleyeyim demiş belli ki. E, o haklı çıktı. Hani her zaman da haklı çıkmak zorunda değiliz. Hani ben biraz daha akşamı beklemesinin daha doğru olacağı kanaatindeydim. En flash açıklaması geçmişe dönük olarak da e, tüm menajerlik ücretlerini belgeleriyle ortaya koyacaklarına dönük bir çalışma yaptıklarını açıklaması ve bunu da kamuyla paylaşacağını söylemesiydi. Bizim yapacağımız transferleri de denetleme kurulu da e, denetleme kuruluna da göndereceğiz. Kamuyla da paylaşacağız dedi. Bize dair iddialar varsa dedi, herhangi birimize dair dedi. Onunla ilgili somut belgeleriyle gelenlere de dedi. E, hem suç duyurusunda bulunacağız hem denetleme kurulunun süreçlerini başlatacağız dedi. Ama en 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 flash açıklaması bence bir gözdağı olaraktı aynı zamanda bu. E, menajer ücretlerinin e, tümünün açıklanacağını belirtmesiydi. E, ve bence bir imada da bulundu. Tam net bir cümle söylemedi. Bilmiyorum sen rastladın mı? Ama özellikle mesela sosyal medyada Gedson olayıyla e, artık ayyuka çıkan yönetime dair tepki, işte Florya'ya gideceğiz hashtagleri değil mi? Florya'ya gidelim protesto çağrıları, e, Gedson transferinin gerçekleştirilemesi ve Gedson'un Beşiktaş'a kaptırılması ile ilgili taraftar tepkisini de çok organik bulmadığı sonucuna vardım ben.
Tabii protesto çağrıları var.
Yani burada e, Burak Elmas yönetiminin muhaliflerinin, işte belirli e, odakların e, köpürterek taraftarı galeyana getirdiğini ima eden cümleler kurdu.
Tabii hatta içinde menajerlerin olduğunu da söyledi.
Hatta içinde menajerlerin olduğunu da e, ifade etti.
Onlara yakın kay- şeylerin, kaynakların, odakların.
Evet, ifade etti. Bunlar tabii ciddi iddialar. E, yapılan çalışmayla beraber biz zaten kamu olarak, kamuyla e, bu kurumların arasındaki çalışan grup olarak bizler de heyecanla beklemeye koyulduk. Neymiş bu menajer ücretleri? Buna mı bağlı olarak bu kadar büyük bir kavga var diye. Ama şu gerçeği e, göz ardı etmemek lazım Evren. Galatasaray düşme hattının üç puan üstünde. Bundan daha somut bir gerçek yok. Dikkat edersen hani hep konuştuğumuz bir e, çözümleme var Galatasaray camiasına dair. Taraftar başka bir şey, sempatizan başka bir şey. Sokakta konumuz, komşumuz, akrabamız, eşimiz, dostumuz. Onlar başka bir şey. Sosyal medya bambaşka bir şey. Kulüp üyeleri bambaşka bir şey.
Hepsinde başka bir hava var.
Aynen. Burak Elmas çok uzun süredir kulüp üyelerine hitap ediyor.
Hı hı.
Bunun temelinde de ajandasındaki en büyük e, korkusunun, kendisine en büyük tehdit olarak gördüğü şeyin e, Mart ayının son haftasında yapılması beklenen Mali Genel Kurulu olması yatıyor. Yani orada ibra edilmeme tehlikesiyle karşı karşıya. Biliyorsun artık yani bunu söylemenin de bir mahsuru yok.
Ee, eğer seçim kararı almazsan sezon sonunda biz de seni ibra etmeyiz durumu var. Hemen hemen tüm Galatasaray başkanları buna maruz kaldı zaten.
Sen, sence edilir mi? Evet. Sence edilir mi? Yani şu bugünün tablosunda.
Yok, bence edilmez. Şu anda edilebilecek durumda değil ama sırf buna dair bir iletişim üretiyor ve stratejisini buna dair tayin ediyor.
İçe dönük diyorsun. Ya genel kurul üyelerine dönük.
Evet, Fatih Altaylı bir Galatasaray Genel Kurulu üyesi ki hani bir kanaat önderidir.
Hı hı.
Fatih Altaylı öyle sıradan bir üye değil biliyorsun.
Oraya çıkmasından bahsediyor.
Oraya çıkması dahil olmak üzere, bugünkü konuşması dahil olmak üzere Galatasaray Genel Kurulu üyelerini ayırdı, onlara anlatıyor derdini.
Bir de toplantılar yapılıyor. Divan, divan kurulu haricinde de.
Aynen. Bugünkü en dikkat çekici açıklamalarından bir diğeri de sosyal medyaya göre Galatasaray'ı yönetme dönemi bitti dedi. Bak bu yani bir savaş açma gibi düşünebilirsin bunu.
Hı hı.
Belki çok iddialı bir tabir ama yani sosyal medyayı kendisine referans kabul etmiyor. Taraftar ve sempatizanı referans kabul ediyor ki Gomis transferi yapıldı.
Evet.
Ama Gedson da ona dönük bir transferdi. Ee, onu yapmadı.
Gedson niye olmadı sence Serkan abi?
Gedson'un bence birinci sebebi Torrent olmama sebebi. Bunu bir suçlama olsun diye söylemiyorum.
Önceliğimiz değil dedi başkan.
Evet, mesela Fatih Terim'le yola devam edilseydi Galatasaray Gedson'u almıştı. Fatih Terim'den sonraki dönemde Fenerbahçe'nin yöntemi tercih edilseydi, Bülent Korkmaz alınsaydı ya da Okan Buruk alınsaydı Gedson Galatasaray'daydı.
Gomis gelir miydi Fatih Hoca olsa sence?
Yok, Gomis transferi olmazdı çünkü Fatih Hoca kalsaydı Gomis'i istemezdi.
Hı hı.
Onu net koyalım. Yani ben Gomis çok yani çok küçük ihtimal veriyorum ben. Tamam, kap, tam anlamıyla kapatmayayım.
Ya birazdan ona gireceğiz, Gomis'in performansı.
yüzde doksan Fatih Terim Gomis'i istemezdi. Zaten Gomis'in gidişi de Fatih Terim'e fatura edildi biliyorsun.
Tabii tabii o yüzden dedim. Hani belki şimdi Arda döndü ya. Hani işte Arda döndüğü için e, işler değişebiliyor o açıdan.
Zaten gelişi de biraz o yüzden oldu.
Arda'nın nerelerden döndüğünü takıma düşününce hani Gomis'in gidişi maddi olaraktı.
Aynen. Aynen yani. O iki bin on altıyı ben Fransa'da yaşadım. O tartışmaların tam göbeğinde kalarak yaşadım. Ne olduğunu çok iyi biliyorum yani.
Evet, o ma- maalesef haberi de yapan kişi olarak <laughs> yani gözümün önünde olmuştu.
Ama oradan buraya nasıl gelindiğini ise hiçbir hala tam anlamadım.
Evet, oradan çok enteresan döndü. Bu arada bir hatırlatmamız var, onunla devam edelim. Ee, arkadaşlar şimdi NutSpor biliyorsunuz ki her geçen gün büyüyor ve sizinle beraber büyüyor. Şimdi e, abone olmanız karşılığında tabii ki çok güzel hediyelerimiz de oluyor. Mesela e, bu hafta sormayacağız ama önümüzdeki hafta size e, önemli bir soru soracağız. O soruyu doğru yanıtlayan
Takipçilerimizden biri çekilişle.
Galatasaray forması kazanacak. Bu hatırlatmayı yapalım. E, sizinle beraber büyüyoruz. Sizin ilginizle, sevginizle, eleştirinizle aynı zamanda. O açıdan bir kez daha teşekkür ederiz. E, bu hatırlatmayı da yapıp şimdi devam edelim. Gomis demişken Gomis soracağım Serkan abi.
Gomis'e gelmeden Torrent'i açalım.
Tabii. Ha tabii yani Gedson olayını neden olmadı?
Hı hı. Bülent Korkmaz tercih edilseydi kesin Gedson Galatasaray'daydı.
Gelirdi.
Çünkü neden? Bülent Korkmaz, Fatih Terim kalsaydı Fatih Terim ve aynı zamanda Okan Buruk.
Hı hı.
Galatasaray camiasını tüm dinamikleriyle birlikte yaşayan insanlar.
Hı hı.
Yani bir Bülent Korkmaz belki teknik anlamda hiç ihtiyaç duymasa da Gedson transferinin geldiği, getirildiği noktada hayır demez. Galatasaray dinamiklerini ön plana çıkartır. Yönetimin bekasından tut, kendi e, varlığı ve hani taraftarla olan gönül bağından tut, Okan Buruk da olsun.
Hı hı.
Yani ben e, Torrent gibi bir seçim yapınca böyle komplikasyonlar olabileceğini e, uyarısını vermiştim.
Ağırlıklı olarak Torrent diyorsun.
Neden? Çünkü Torrent'te empati kuralım. Ben Torrent'in avukatı değilim.
Hı hı.
Hatta bak daha da net söyleyeyim, bana ne Torrent'ten?
Hı hı.
Ben Galatasaray'ın çıkarlarına bakarım. Ben bu ülkenin kurumlarının, markalarının, futbolunun, sporunun çıkarına bakarım. Bana ne Torrent'ten? Ama Torrent öyle düşünmüyor. Torrent kariyerinde önemli bir fırsat buldu. Hani sezon ortasında ben normalde bir takıma gitmezdim ama Galatasaray teklif edince dayanamadım dedi. Çünkü bunun bir fırsat olduğunu biliyor.
Tabii.
Her ne kadar kötü durumda olursa olsun. Torrent ne düşünüyor şu anda? dört maçta on beş gol yemiş. Hala puan alamamış. Takım düşme hattının üç puan üstünde. Somut ihtiyaçlar ne? Muslera sakat. Kaleci lazım. Gomis, hadi ona hayır diyemedi. Zaten kendi de tanıyor. Gomis'e kim hayır der ki? Değil mi? Niye desin zaten?
Ya bu dönemde hayır demek hata olur.
O kadar da o kadar da iş bilmez biri değil. Ama Gedson kritik bir transfer. Bakıyor adam bu sezon elli dakika forma giymiş. Madem bu kadar kıymetli Gedson, Beşiktaş niye almadı? Niye kiraladı? Niye kiraladı?
Hayır, orada şimdi kontenjan
Zaten Beşiktaş'ın ilk şartını söylüyorum bak. En yetkili ağzından söylüyorum sana. Beşiktaş'ın ilk şartı bu sezonun sonuna kadar maç temposunu yakalaması için forma giymesi.
ya da şöyle sorayım, Galatasaray bu formülü neden düşünmedi?
İşte o ben e,
Acaba düşünmedi mi? Çünkü Gedson, şimdi Serkan abi elli dakika oynadı tamam ama e, alıp kiralasa, Haziran'da kampa soksa o Gedson sana aldığından iki katı satma ihtimalim var.
işte tam bu noktada ben çok Gedsoncu değilim ama tam bu noktada haklısın.
Hı hı.
Mustafa Muhammed'i korurken onu korumuş biriyim.
Gibi. Evet, evet.
Hep söylediğim şu laf vardı. Mustafa Muhammed'in e, opsiyonunu kullan.
Zarar etmez.
İstersen hiç oynatma.
Çok düşük ihtimal.
Zarar etmezsin. Gedson'un da pi- piyasası var. Gedson'un da piyasası olan oyuncu.
Bir kere artısı bir de Portekiz'de.
yüzde yüz katılıyorum. Yani Gedson'u alanın zarar etmesi, zaten Portekizli olduğu için network'ü var.
İşte müthiş bir piyasası var.
Yani zarar etmeyeceğim bu kadar kesin bir transferi yapmakta bir beis yok. O kısmında da Gedsoncular haklı.
Hı hı.
Evet, Gedson piyasası olan bir oyuncu. Bak Bruma'da da, ben Bruma'yı da pek beğenenlerden değilim ama Bruma'da da zarar edilmedi. Ama o beklenen karlardan falan çok uzaktı.
E Türkiye'de zor zaten yani.
E ama on üç milyon euro veriyorsun.
Evet ama yine de zarar etmedi. Yani Türkiye'de otuzlara çıkmak mümkün değil.
Neden? Çünkü piyasası var.
E, piyasası olduğu için yaşı, potansiyeli aynen.
Gedson'un da piyasası var.
Ya onu vaat, o umudu veriyor insanlara. Benim anlamadığım nokta Galatasaray bu kadar ilgilenip masada olup E, hayır biz ilgilenmiyoruz deyip sonra önceliğimiz değil deyip o zaman neden son güne kadar Gedson konuşuldu? Yani önceliği olmayan bir oyuncuyu <laughs> neden son ana kadar kovaladı Galatasaray?
İşte Galatasaray son gün, şimdi pek çok konuda hani iddialı bir şekilde bilgi olarak sundum.
Çok saçma.
Buradaysa hani güçlü bir sezgi diyelim. Ahmet Bulut'un da açıklamasını unutmamak lazım.
Hı hı.
Dün öğle saatlerinde sosyal medyada paylaştı. Hani artık Galatasaray'la Gedson transferi görüşmeleri durdu.
Durdu diye.
Benfica'nın başka bir Türk kulüp var dedi. Start verdi.
Evet.
Orada muhtemelen Beşiktaş'ta o selektörü aldı. Aa burada bir fırsat var dedi ve transfer sürecini hızlandırdı.
Bir önceki dönemde de olmuştu. Beşiktaş yine masadaydı.
Tabii tabii.
Beşiktaş bugün istemedi Gedson'u.
Tabii ki. Evet.
Yani belki Galatasaray'a göre daha az dillendi ama belki daha ciddi olduğunu gösterdi ki plan da çok mantıklı. beş yıla yaymak yani bence çok başarılı.
Aynen. Ama biliyorsun ilk başta gerekçe olarak Beşiktaş'ın kiralama gerekçesi olarak işte yabancı kontenjanı dolu falan.
Kontenjan evet.
Hayır, onunla alakası yok konunun. Oynat yani oynatılabilecek düzeyde bulmadılar Gedson'u şu an.
Ya da ikisi birden yani tabii ki elli dakika oynamış bir oyuncuyu.
Maç maç temposunu kazanması için kiralık şartı koydular.
Doğru.
Hem kulübe hem Gedson'a hem Gedson'un temsilcilerine.
Hı hı.
Devreye Çaykur Rizespor girdi. Onların işine geldi. Demek ki öyle bir ihtiyaç var teknik anlamda ki Çaykur Rizespor da zor durumda.
Tabii.
Gedson gibi oyuncuya hayır deme lüksleri yok. Herkesin kazandığı bir e, süreç oldu. Galatasaray Galatasaray'ın kaybettiği bir süreç oldu ama Galatasaray iyi bir orta saha kaybetmedi.
Galatasaray'ın kaybettiği bir süreç oldu.
E, taraftarıyla yönetimin zaten zayıf olan bağları kopma noktasına geldi. Belki de koptu. Yani ama bu Burak Elmas'ı Burak Elmas'ın e, ne kadar kaygılandırıyor ondan çok, yani onda çok emin değilim çünkü Burak Elmas'ın temel kaygısı üyeler beni mali genel kurulda ibra edecek mi etmeyecek mi?
Bence tribünden geldim dedi Sayın Başkan bugün Galatasaray T V'deki röportajında. Bence tribünün sesini daha çok dinlemeli. Çünkü gelirken muhalefette
Peki sosyal medya tribün müdür?
eşittir tribün değildir tabii ki. Ama yine de e, sokağın sesi, halkın sesi, taraftarın sesi e, her zaman tribüne gelmeyen taraftarlar da var.
Sosyal medya sokak mı?
Bazen gelemeyen, mesela yurt dışındaki taraftar oradan, onun da tribünü orası. Sanal tribün gibi. Yani eskiden mesela Ali Sami Yen dönemini hatırlıyoruz abi. E, sosyal medya yokken, takımı takip ediyorken ge- ge- gelebilen, evet evet gelebilen <laughs> gelebilen tarafta orasıydı.
Önce meşaleye uğrardık.
Yani kapalı orta vardı. Yeni açıktı, sağ tarafta numaralıya doğru güzel bir grup vardı. Sonra sonra üniversite öğrencilerin geldiği bir eski açık oluşmaya başladı. Eskiden eski açıkta üniversiteli gruplar yoktu.
Kadıköy'lü aslanlar vardı.
Evet evet. Sonra o kapalının ortası, şimdi stat değişince, yeni stada geçince değişti. Kale arkasına geçti tamamen Ultra Aslan. İşte değişik değişik gruplar oldu.
Eskiden tribüne gelebilen kesim için bir protesto e, amacı vardı. Mesela altı saat önceden e, gidip tribüne Avrupa Avrupa duy sesimizi diye bağırılan zamanları hatırlıyorum.
Maç başladığında sesler kısık olurdu.
Maça, maça altı saat var, Mecidiyeköy'ün ortasında yaklaşık sekiz bin kişi birbirine bağırıyor.
<laughs> Kendi kendine bağırıyor.
Abi çok saçma baktığın zaman. Şu an anlatamazsın Z kuşağına.
Tabii.
Ama o an milli duygularla milletin gözleri doluyordu. Saat öğlen üç. Ne yapıyorsun?
Tabii.
Kapılar kapanıyor falan.
doksan altıda Paris Saint-Germain'le oynayacağımız rövanş maçına gittim.
doksan yedi. Kapalı üstteydim ben.
Maç... Ha, siz oradaydınız. Stat bomboştu. Maçın başlamasına on dakika kala bom ya bunlar nerede falan dedik biz. Hani Paris taraftarı yok. Hiç alışmamışız, tamam mı? on dakika kala. Sene doksan altı.
Ya.
Yani düşün, yirmili yaşlarımın başındayım.
doksan doksan yedi sezonu. Aynen.
Ee, doksan beş doksan altı mı?
doksan yedi, doksan altı doksan yedi.
doksan altı doksan yedi. doksan altı ama sene Eylül ayı falan. Abi birden böyle paldır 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 paldır. Böyle şeylerden, kapılardan bir çıktılar, stadı bir doldurdular. Aa falan dedik biz. Siz orada duruyordunuz ama.
İşte e, biz abi öğlenden itibaren, evet çok acayipti.
<laughs> Ben basın tribündeydim.
Yani e, dağ başını duman almışı iki saat falan söylediğimizi hatırlıyorum. Neyse, aralıksız ama. Yani maçtan önce başlayıp
Sonra ama nasıl susturdu park yani.
Hayrettin sağ olsun. Neyse, e, şimdi ise abi durum farklı. Yani şimdi insanlar,
Sanıyorum ben Paris'teki maçtan bahsettim, sen İstanbul'daki maçtan bahsettin.
ha ben İstanbul'daki maçı diyorum.
Ben Paris'teki maçtan bahsettim.
Ha yok, Paris'teki maça gidemedik abi. İstanbul'dan çok çıkamıyorduk. Ee, şöyle, şimdi ise durum daha farklı. Bence sokağın sesini, sokakta da gerçek olarak, reel olarak sokakta da ama sanalda da Twitter'da, orada, Instagram'da, burada, Nutspor'da videonun altındaki yorumlarda mesela. Her şey bir e, veridir. Bu verileri incelemeli bence Burak Elmas. Bence yanlış yapıyor başkan.
Bence de.
Çünkü gelirken onu başkanlığa getiren şey taraftarlıktan gelen sempatisi ki sosyal medya kullanımı çok iyi bir Twitter kullanıcısıydı başkan. Çok iyi eleştiriler yapıyordu. Herkesin sevgilisi niteliğindeydi. Ama altı ayda verdiği kararlar, imajı şu an bugün gördüm çok yorgun mesela. Bugün gördüğüm yüzünü başkan dün yani iki saat üç saat uy- uyuyup uyumadığını bilmiyorum bence.
Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Baş
Çok yıpratıcı bir süreçtir. Yani başkan olmadan önceki süreçle başkanlık süreci çok farklı.
Burak Elmas'ın zamanında sosyal medyada yaptığı paylaşımlarda eleştirdiği ne varsa şimdi aynı şeylerle eleştiriliyor.
Evet.
Transferde geç kalmak, Fatih Terim'le ilgili Fatih Hoca dokunulmazımızdır, kırmızı çizgimizdir falan, değil mi?
İlişkiler. Ve çok iyi başlamıştı konu.
Yani şöyle diyebilir miyiz peki?
Çok enteresan.
Burak Elmas'ı başkan yapan e, önemli bir güç şu an Burak Elmas'ı başkanlıktan indirmeye çalışıyor.
Yani Mart'a kadar, biliyorsun Galatasaray'da bir günde bile çok şey değişiyor. Duygun Yarsuvat'ın listesi iki saatte oluşturuldu. Rahmetli başkan anlatmıştı bana. iki saatte. O liste dördüncü yıldızı getirdi.
Ben sanıyorum rahmetli başkandan önce yönetiminin tam listesini ben daha önce öğrenmiş olabilirim.
Yönetim listesi. Hı hı.
Rahmetli başkandan önce yani.
Hı hı. Düşün.
Hı hı.
Yani çok oluşturuluyordu o dönem listeler.
Tabii.
O yüzden yani Galatasaray'da iki saatte bile işler değişebiliyor. O yüzden bugünden öngörmek bence zor.
Değişebilir.
Yani o destek tamamen genel kuruldan, e, genel kuruldan başkana karşı destek tamamen çekildi mi?
Martı mı diyorsun?
Ondan emin değilim şu an. Çünkü Galatasaray'da şöyle bir şey oluyor.
Zaten ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet evet yani hemen çekmeyebiliyor Galatasaray Genel Kurulu.
Bravo.
Yani Galatasaray Genel Kurulu taraftarın duygusal tepkisi gibi mesela fevri düşünmeyebiliyor.
Otobüsü, otobüsü şoförsüz bırakmazlar.
İşte düşünmeyebiliyor. Bu bazen iyi bir şey, bazen de kulübü kaosa sürükleyen bir durum. Bence şu anda e, en sert, artık en sert tonda e, eleştirilip seçime gitmesi tatlı tatlı anlatılmalı. Çünkü aksi halde, yani genel kurulda da aksi halde yani Galatasaray için daha da karanlık bir dönem olabilir diye düşünüyorum.
Anlatılıyor zaten. Şimdi tabii Adnan Polat'ın da açıklamaları var. Yani şu an hepimiz Burak Elmas'a destek olmalıyız diye. Böyle bir e, Galatasaray Genel Kurulu'nda Fatih Altaylı'nın programıyla bence zirve yapan bir Burak Elmas'a politik bir şefkat.
Hı hı. O, o çok o çok politik bir hamle ama Sayın Polat'ınki.
Politik bir şefkat. Yani aynen, aynen.
Gelecek adına yapılmış bir hamle olarak görüyorum ben onu.
Şu anda kerhen Burak Elmas'ın devamlılığından yana bir tavır göreceğiz Galatasaray üyelerinde ama bu rasyonel bir tavır. Otobüsü şoförsüz bırakmama tavrı. Birisi derse ki bir dakika ya ben bu otobüsü daha iyi kullanırım ki şu an iki üç aday adaylık yeşilleniyor.
Hı hı.
Hatta Fatih Terim'in adaylığı konuşuluyor. Dursun Özbek'in otelinin etrafı, otelin etrafındaki arabaların plakalarına baktığında bile anlarsın bazı şeyleri. Yani Eşref Hamamcıoğlu zaten var.
Eşref Hamamcıoğlu var.
O orada duruyor. kırk bir oyla seçim kaybetmiş bir aday.
Tabii.
Şu an böyle bekliyor. Hani
Metin Öztürk'ün özellikle son başına gelen talihsiz olay, yani babasıyla alakalı özellikle yapılan saygısızlık.
Metin Öztürk biraz biliyorum o onu açmayalım bile. O konu konuşmaya bile değer değil bence.
Evet, o, o, o çok üzücü bir olay.
Çok çirkin.
Yani Galatasaray'a yakışmıyor onun.
Ama Metin Öztürk'ün de Dursun Özbek'le çok yakın olduğu konuşuluyor.
Evet.
Sen de duymuşsundur.
Gisiyad, Gisiyad'ın oyları var özellikle toplanan.
Hani ya şu anda bir seçim sürecine doğru gidiyor Galatasaray.
Evet.
Zaman kazanmak için Galatasaray e, kulisleri, lobisi, Galatasaray e, duayenleri, kanaat önderleri şu anda kulüp de zor durumda olduğu için e, Burak Elmas'a bir anlamda bir yardımcı oluyorlar. Ama taraftar, sosyal medya tam anlamıyla karşısına geçti.
Şöyle diyeyim kapatırken, bazen o yardımcı olma şu anlama da gelebiliyor. Sen şimdi devam et.
Öyle zaten.
Biz hazırlıklarımızı daha güçlendirelim.
Geliyoruz. Geliyoruz. Ya çok net cümle şu değil mi?
Şeyi o, hamlesi.
Seçim kararı al, ibra edelim.
Hı hı. Net.
Net.
Bakalım. E, siz de videonun altına lütfen Burak Elmas seçime gitmeli mi gitmemeli mi onu yazın. Ve abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye yaklaştık. Serkan abiye çok teşekkür ediyorum değerli yorumları için. Ee, önümüzdeki hafta size tekrar edelim. Ee, bir soru soracağız. O sorunun cevabının arasından seçeceğimiz arkadaşımıza da Galatasaray forması hediye edeceğiz. Mutlu günlerde giymesini tabii temenni ediyoruz. Ee, ve son hatırlatmamızla programı kapatıyoruz.
Ocak ayının en popüler beş fenomeni Tuttur üyelerine para dağıtmaya devam ediyor arkadaşlar. beş fenomenin hazırladığı kuponlara oynayan Tuttur üyeleri tam bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin lira kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız yorumdaki linkten Tuttur'a gelin. Fenomenlerin hazırladığı kuponlara oynayıp kazanma şansını kaçırmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk iddia kuponun Tuttur'dan hediye, bu kampanya efsane. Sen de Tuttur'a gel, ilk kuponunda kazanmaya başla. Tuttur, en kral sensin.